Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Gezen Adam T V. Bugün Dilek Yarımadası'na gidiyoruz. Yol boyunda arkadaşlar bir sürü halinde domuzlarla karşılaştık. Şu anda karşımda arkadaşlar tekrar bir domuz sürüsü var. Hepsi yolun ortasında durmuş. Arabaya doğru bakıyorlar şu anda. Evet, bir tanesi arabanın üzerine doğru koşmaya başladı. Şu an geri kaçıyorum arabayla.
Küçük domuzları gördün mü?
Evet, halen daha arabanın üzerine geliyorlar. Evet, bir tanesi geldi. Arkadaşlar tam arabaya vuracakken son anda kenara kaçtı. Normalde arkadaşlar burası Dilek Yarımadası. Ee, ya-, yabani domuzları arkadaşlar evcilleştirmişler hemen hemen. Fakat yine de, e, bazen insanların üzerine doğru koşmaya çalışıyorlar. Şu an kaçmıyorlar. Arabaya doğru bakıyorlar. Yavruları da gördüğünüz gibi çok tatlı gözüküyor. Ama sevme şansımız tabii ki de yok bunları. Evet. Bu şekilde arkadaşlar sürekli domuzlarla karşılaşıyoruz yol boyunda. Evet, bir tanesi halen daha bakıyor. Arkadaşlar ben hiç bu zamana kadar vahşi domuzu böyle yakından görmemiştim. Canlısını yani. Ağaçların arkasında da var arkadaşlar domuzlar. Hep sürü halinde bir sürü domuz var burada. Gördüğünüz gibi hiçbirisi arabadan kaçmıyor. Yine bir sürüyle daha karşılaştık. Evet, geliyor yine. Arabanın üzerine doğru geliyorlar. Arabadan hiç kaçmıyorlar. İkisi de bize doğru bakıyor. Evet. Burada da ayrı bir üçlü domuz sürüsü. Yavrularını da görüyorsunuz arkadaşlar.
İnanılmaz bir şey gerçekten. Yani yabani domuzun ilk defa bu kadar insanlara yakın olduğunu gördüm. Biz buraya gelirken demişlerdi yabani domuz sürüleri falan var diye. İnsandan kaçmıyor diye. Ben bu kadar beklemiyordum.
Teşekkür ederim.
Yani neredeyse arabadan inip seveceğiz yani. O şekilde yakınız.
Poz verdi bana.
Şu an arkadaşlar önümde bulunan domuzla aramda iki metre ya var ya yok. İnanılmaz bir şey ya.
Hadi gidin artık.
Yok.
Ben onlara bakıyorum, onlar bana bakıyorlar. Halen daha kaçmıyorlar şu anda. Çoğu kişi bu kadar yakından domuz gördüğünü tahmin etmiyorum. Artık gidiyoruz. Evet, bir tane daha var. Arkadaşlar bu domuz da şu anda bize doğru koşuyor. Ben öndeyim. Fakat bu galiba yavrularını korumak için ürktü galiba. O yüzden. Evet, şu anda arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar burası, tekrar söyleyeyim, Dilek Yarımadası Milli Parkı. Piknik yapıp denize girebileceğiniz bir yer. Arabayla çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Denizi güzel. Sahili güzel. Kumu güzel. Denizin dibinde arkadaşlar balıklar var. Kafanızı suya soktuğunuz zaman arkadaşlar balıklarla göz göze gelme ihtimaliniz çok yüksek. Evet. Eğer Kuşadası'na giderseniz Aydın'a muhakkak buraya uğramanızı tavsiye ederim. Milli Parkı e, bayağı bir büyük ve piknik yapabileceğiniz alana sahip. Hem denizin kenarında hem doğayla iç içe. Evet, domuz sürülerinden kurtulduk, buraya sonunda geldik. Etrafı da size bu şekilde tanıtmak istedim arkadaşlar. Daha bir sürü dinlenebileceğiniz yerler var bu şekilde. Sadece ben bir bölümünü çektim. Arkadaşlar bu şekilde videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkürler.